Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yayında tekim. Dikey bir yayın olacak. Yayını beğenip paylaşırsanız, destek olursanız çok mutlu olurum. Ölüyü dirilttik. İlk yarının sonunda bu Roland Sallai'nin Galatasaray'da ne işi var? <laughs> Bu Roland Sallai Galatasaray topçusu değil vesaire. Ben demedim de siz dediniz. Ben de giriş var, gelişme var ama sonuç yok dedim ama Sallai şov yaptı. Maçı konuşacağız. Tabii hafta sonu çok daha önemli bir karşılaşma var. O da <clears throat> sevgili arkadaşlar oynayacağımız Eyüpspor mücadelesi. Sonrasında bitti mi bitmedi. Sivasspor ve Trabzonspor. Bu maçları kazanmak, bu maçlarda da rakibi maça ortak etmeden bu şekilde bu oyunla, üst seviye bir oyunla maçı kazanmak bizim için çok değerli olacak. Her şeyi konuşacağız ama sizlerden gelen mesajlar da önemli. Mustafa Yaşar burada, Hava Ozgor burada, Haylaz geldi. 5. yıldızın 5'i demiş. Albert Kaus da burada. Salai Show. Ya arkadaş 500 kişi yazdı. Ya dedi adamı dedi iki salladın dedi. Adam dedi ikinci yarı çıktı şov yaptı. Dünyanın en iyi kanat oyuncusu gibi oynadı dedi. Haklılar. Aslında bakın ben bir şey söyleyeyim mi size yani? Ben gene temkinli davrandım ha. Sizler daha ağır şeyler söylediniz. Chat'te böyle bu adam Galatasaray'ın topçusu değil, bu adamı kim Galatasaray'a getirdi şeklinde yorumları olanlar vardı. Neyse yayını beğenelim dostlar. Herkes şu an tüm Türkiye canlı yayında. Zaten Türkiye'nin biliyorsunuz %50'si artık Galatasaraylı olmuş. Tüm Türkiye canlı yayında. Eyüp Yıldız YouTube kanalına da destek olun. Lütfen yayına şöyle güzel sağlam beğeniler gelsin. Bugün Günay yok, gelemedi. Mehmet zaten bir müddettir yayınlara katılamıyor. <clears throat> Sizler destek olursanız, sizler yayını paylaşıp like yaparsanız çok çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. En iyi bir iyi yayınlar Almanya Osnabrück'ten demiş. Salah'ı kötüledik. Demek ki kötülemek gerekmiş demiş. Mısır'dan, Alger Mısır'dı değil mi arkadaşlar? Yanlış mı hatırlıyorum, biliyorum. Selamlar diyelim. Mısır mıydı, Cezayir miydi? Karıştırıyorsam düzeltsin beni arkadaşımız. Zinar Çankaya, Osimhen'in bonservisini almalıyız demiş. Yani Osimhen parası hazır Osimhen'in. Bakın Aydın abi hoş geldin. <clears throat> Yani açıkçası Osimhen'in parası hazır. Osimhen'in biz parasını çok net bir şekilde kenara koyduk. Emre sen de hoş geldin. Böyle bir yandan da sizlerin mesajlarınıza bakıyorum. Efe Aran burada. Efe'cim hoş geldin.
Yeter ki ben kalmak istiyorum, ben Galatasaray'da devam etmek istiyorum desin Osimhen. Parası hazır. Sacha Boey ve Kim Min-jae. Bu ikiliyi unutmayın arkadaşlar. Sacha Boey ve Kim Min-jae'yi unutmayın. Transfer döneminde adını çok duyacağız. Galatasaray bu iki futbolcuyla da çok ciddi anlamda ilgileniyor. Bu iki futbolcu da Galatasaray'a seviye atlatacak isimler. Zaten ikisini de tanıyoruz. Yani Sacha Boey bizim eski futbolcumuz. Bayern Münih'e gönderdiğimiz isim. Muhteşem bir performans ortaya koyuyordu. Ama sonrasında çok da toparlanamadı orada. Kim Min-jae'yi de ilk olarak biz bulmuştuk. Galatasaray'ın scout ekibi bulmuştu. Ama Pereira Fenerbahçe'ye getirdi. O da tanıyormuş oyuncuyu. Bu iki isimle ciddi ciddi ilgileniyoruz.
Bak sana bir şey söyleyecek dayı, bir şey söyleyecek sana.
Osman Akyol abi bu
Baban için.
Musa'ya söylesin.
Sana söyleyecek şimdi.
Ben yayındayım şu an. Konuşamam.
Sana söylüyor ama. Çok çok önemliymiş ya.
Yayındayım şu an. Kusura bakmayın. Efendim İsmail dayı. Efendim. Evet. Ben seni birazdan arayacağım İsmail dayı. Anne bir Musa'ya verir misin şu telefonu? İsmail dayı bir Musa'ya da söyler misin? Anne. Ay, kusura bakmayın arkadaşlar. Acil bir durum var. Anne. Dur seni aratacağım İsmail dayı. Tamam. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz aynı zamanda hastalık durumu var. Osman Akyol da yazmış. Abi babamıza geçmiş olsun. Biz Galatasaray ailesiyiz. Babana acil şifalar dilerim. Bu süper chat parasını babana benden bir çiçek alıp geçmiş olsun dileklerimi iletirsen moral olur demiş. Vallahi çok teşekkür ederim. Yani bugün Cigon abi de bir güzellik yaptı. Güzellikten kastım şu arkadaşlar. Bir randevu ayarladı ve babamızın işte bir MR'a girmesi gerekiyor. Hızlandırdık MR'ı, onu da söyleyelim. Çok teşekkür ediyorum Osman Akyol'a. Sağ ol, var ol. Geçmiş olsun mesajlarınız için teşekkür ediyorum. Yani yayın esnasında da böyle bir şey oldu. Dayım arıyor. O da çok üzgün. Bütün akrabalar çok üzgün arkadaşlar. Tekrardan al <laughs> hızlıca bir doktora götür falan diyorlar. Sağ olun. Levent Bey'e de teşekkür ediyorum. <clears throat> Ama durum şöyle. MR çekilmesi lazım. Biz doktora götürdük babamızı. Tansiyon inip çıkmasından kaynaklı olarak bir konuşmasında ufak bir bozulma oldu arkadaşlar. Yani tansiyon indi çıktı, indi çıktı. Acile gittik geldik vesaire. İlaçları değişti. Sonrasında konuşmasında bir bozulma oldu. Nörolojiye götürdük. Orada da problemi tam olarak tespit edebilmek için MR çekilmesi gerekiyor.
O MR için de çok uzun bir gün vermişlerdi. Hallettik. Yarın MR'a sokacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Biraz kafam da karıştı. Dayım da kafamı karıştırdı. Çok uzun tutmayayım arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Makine düzeninde futbol oynuyoruz. Yani bugün Galatasaray makine düzeninde bir top oynuyor. Rotasyonda da oyuncularımızın katkısını vesairesini gördük. Yani Davinson, Abdülkerim bana göre oturmuş bir ikili. Yine bugün Frankowski defansif açıdan çok sıkıntı yaşamadı açıkçası ama ofansif olarak daha fazla katkı vermesi lazım. Hücum katkısını yükseltmesi lazım. Sol bekte İsmail Jakobs iyiydi. Bir pozisyonda tabii kanat bindirmesini yaptı ama şut yerine pası tercih edebilirdi. Mertens'in ne kadar önemli, Mertens'in ne kadar değerli, Galatasaray'ın hücumları açısından ne kadar önemli bir noktada olduğunu bir kez daha gördük sevgili dostlar. Mertens bana göre <clears throat> yani tabii ilk 11 başlar mı başlamaz mı bu Okan Hoca'nın bileceği iş. Bizim bileceğimiz bir iş değil. Ama şunu söyleyelim Mertens'le ilgili. Onun sürelerini arttırmakta fayda var. Mertens'in sürelerini arttırmak bizim için değerli ve önemli olabilir sevgili arkadaşlar. Onun da katkısını yukarıya çıkartmak lazım. Zaten Osimhen'e, Yunus'a söyleyecek bir söz yok. Ha, Yunus'la ilgili Erdinç teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olun. Hepinizin görüyorum arkadaşlar. Mesajlarınızı birazdan ekrana getireceğim. Erdinç Özbay'a da teşekkür ediyorum. Yunus'la ilgili bir detay var dostlar. O da şu. Yunus Akgün dizindeki sakatlığı daha tam olarak atlatamadığı için sevgili arkadaşlar birazcık böyle ikili mücadelelerden kaçarak oynuyor. Onun o sezon sonunda ameliyatı olacak, o problemi çözecek, daha mücadeleci olmasını, topsuz oyunda rakibi takip etmesini bekleyeceğiz. Bunu da yine belirtmekte fayda var sevgili arkadaşlar. İnşallah Eyüpspor'a karşı da <coughs> bu oyunu devam ettireceğiz ve kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Şimdi ben yayını çok uzatmayacağım. Az önceki telefon nedeniyle babayı bir acile götürme durumumuz var arkadaşlar. Buradan Kenan Sarı da gelmiş. Az önce anlattım sevgili dostlar. Hani tansiyon inip çıkmasından kaynaklı olarak Beynine pıhtı atma şüphesi var. Birazcık babamızın konuşması bozuldu. Yürürken de bazen dengesizlik oluyor. Acil MR çekilmesi lazımdı. Sağ olsun Cigon abi o organizasyonu yaptı. Dayım da şey diyor, yani ne olursa olsun bir daha acile götürün, belki orada hızlıca MR çekip sonuç alabilirler diyor. Bu yayını o yüzden çok uzun tutmayacağım. Musa'yla bir istişare yapacağım. O da zaten yayına girecekti. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Sabah karşınızda olurum veya gideriz derdimizi çözeriz. Güzel mesajlarınız için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük birkaç gün ya da beni böyle idare edin arkadaşlar. Kafam da çok yerinde değil. Acil bir şekilde biliyorsunuz Muğla'dan İstanbul'a geldim. Güzel mesajlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sizler bizim için, bizler için ne istiyorsanız Allah size 2 katını versin, 10 katını versin hatta arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dayıyla konuşayım, durumu bir istişare edeyim. Duruma göre hastaneye gitmemiz gerekebilir arkadaşlar. Sabah yine sizleri bilgilendiririm. Şanlı Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. İnşallah Eyüpspor'u da yeneceğiz ve hem ligde hem de kupada şampiyon olacağız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.